Ruh eşi ne demek? Ruh eşimi nasıl bulurum? Acaba gerçekten bir ruh eşim var mı? Partnerimin ruh eşim olup olmadığını nasıl anlarım? Ruh eşi derken neyi kastediyoruz? Bu videoda ruh eşi ve ilişkiler üzerine konuşacağız. Bir kelimeye ya da tamlamaya hangi anlamı yüklüyorsanız, hangi manayı yüklüyorsanız kastettiğiniz de odur. Dolayısıyla ruh eşi tamlamasına siz hangi anlamı yüklüyorsanız sizin kastettiğiniz de odur. Siz ruh eşine tamamen uyumlu olduğunuz, mükemmel, her zaman mutlu olduğunuz, hiçbir olumsuz tarafı olmayan kişi anlamı yüklüyorsanız büyük ihtimalle herhangi bir ruh eşinizle daha önce karşılaştınız ama fark etmediniz. Fark etmediniz çünkü sizi hiç heyecanlandırmadı, bir çekim ya da tutku hissetmediniz. Hatta belki de yakın arkadaşlarınız yüzde yüz çok iyi anlaşacağınıza emin bir şekilde sizi birileriyle tanıştırmak istedi. Ama o kişiden bir elektrik alamadınız. Kastettiğiniz yüzde yüz uyumlu olduğunuz, hayatınız boyunca hiç değişmeden olduğunuz halinizle birlikte yaşayacağınız bir eş ise belki de heyecan ve tutku arayışınızı gözden geçirmenizde fayda var. Fakat aşklar da çoğunlukla bir tutkuyla ve çekimle başlıyor. Aslında bizi birbirimize yakınlaştıran, o ilk adımı atmamızı sağlayan bir çekim unsuru var. Bunlardan ilki cinsel çekim. Peki iki insan arasında bir cinsel çekim olup olmadığını nasıl ayırt ederiz? Bunun en net belirtisi istemli ya da istemsiz bir şekilde temas arzusudur. Gözlerimiz temas etmek ister, istemsizce de olsa gözlerimiz ona kayar. Beden dilimizle de temas ederiz. Bedenimiz ufak açılarla da olsa ona dönmek ister. Sonrasında da tensel temas arzumuz olur. Konuşurken eline, koluna, omuzuna vesaire temas etmek isteriz. Hatta bazen istemsizce temas da ederiz. Daha yakın olma fırsatımız olursa sarılmak isteriz. Daha da sonrasında bedenler birbirine yakınlaşmak ister. Hatta karşılıklı konuşurken kafalarımız birbirine yakınlaşmaya başlar. Sanki mıknatısın iki farklı kutbu gibi kendiliğinden bir çekim oluşur. Ve sonrasında koklama ve öpüşme isteği tabii ki. Aslında tüm bunların nedeni feromonlardır. Feromonlar kokusu bilinçli olarak alınamayan, hissedilemeyen koku hormonlarıdır. Uçucu kimyasallardır. İnsanlarda burun içindeki bir bölge tarafından algılanır. Peki nerelerden salgılanıyor bu feromonlar? Aslında vücudun genelinde salgılanıyor ama koltuk altlarında, kasıklarda, burun kenarlarında, kulak arkalarında, boyun çevresinde ve dudak kenarlarında daha yoğun bir şekilde salgılanıyor. Dolayısıyla cinsel çekim hissettiğimiz kişilerle boyun, dudak, burun bölgesi yakınlaşma isteği bundan kaynaklı olabilir. Bir deney yapıyorlar. Erkeklerin birkaç gün giydikleri tişörtleri kadınlara koklatıyorlar. Erkekleri hiç görmeden sadece erkeklerin birkaç gün boyunca giydikleri tişörtleri koklatarak erkekleri puanlamaları isteniyor. Sonra genetik olarak kendilerine en uzak benzerlikteki erkeklere en yüksek puanı verdiklerini görüyorlar. Yani feromonlar sayesinde türün genetik olarak en sağlıklı bir şekilde devam etmesi sağlanıyor. Bir diğer çekim de duygusal çekim. Madde aleminde cinsel çekim neyse ruhsal alemde de duygusal çekim odur. Nasıl ki cinsel çekimde türün genetik olarak En sağlıklı şekilde gelişmesi hedefleniyorsa, duygusal çekimde de ruhun gelişmesi amaçtır. Aslında çoğunlukla travma kaynaklı oluşmuş iç dünyamızı bir başkasında görürüz ve bu bizde güçlü bir duygusal çekim yaratır. Bu kişiler zaman zaman sizi tetikler. Buradaki amaç sizin henüz iyileşmemiş ya da gölgenizde kalmış parçalarınızı size göstererek onları iyileştirmeye davet etmektir. Daha net anlaşılması için bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela benim çocukluğumda bakım verenlerin tarafından sınırları ihlal edilmiş bir kişi olduğumu farz edelim. Dolayısıyla sınırlarımı çizmeyi de korumayı da bilmiyor olacağım. Partnerim de sınır ihlali yapan bir kişi olacaktır ki bana sınırlarımı sağlıklı bir şekilde çizemediğimi ve bu sınırlarımı koruyamadığımı göstersin. Göstersin ki iyileştirmem gereken yerleri fark edebileyim. Böyle bir ilişkide hangi alternatif senaryolar gerçekleşebilir? Birinci senaryoda sınır ihlaline uğrarım ama sınırlarımı sağlıklı bir şekilde çizemediğimi ve onları koruyamadığımı görmem. Partnerim de sınır ihlalini yapmaya devam eder. Ben de kurbanda, konfor alanında bildiğim yerde kalmaya devam ederim. Belki ayrılırız ama ben sonraki ilişkilerimde tekrar tekrar aynı senaryoyu yaşamaya devam ederim. İkinci senaryoda sınırlarımı sağlıklı bir şekilde çizemediğimi ve koruyamadığımı fark ederim. Ve bu alanı iyileştirmeye, sınır çizmeye, sınırlarımı korumaya başlarım. Ama partnerim sınır ihlaline devam eder. İlişki muhtemelen biter. Partnerim tekrar tekrar sınır ihlalinde bulunduğu aynı durumdaki ilişkileri yaşamaya devam eder. Ama benim bir daha sınırlarımı ihlal eden partnerim olmaz. Üçüncü senaryoda partnerim de ben de ikimiz de durumu fark ederiz. Birlikte iyileşmeye, birlikte dönüşmeye başlarız. İşte burada bizi tetikleyen partner ruh eşimizdir. Ruh eşleri birbirini tetikler. Önemli olan ilişkiye farkındalıkla ve objektif bir şekilde yaklaşmak, birbirinizle birbiriniz aracılığıyla değişip dönüşmektir. Partnerlerden birisi istiyor diye değişmek değildir. Onun için değişmek değildir. Hele ki onun kafasında yarattığı karaktere dönüşmek hiç değildir. Birisini olduğu gibi kabul edip sevmek de böyle olur. İkinci senaryodaki gibi siz sınır çizmeye ve bu sınırlarınızı korumaya çalışırken sınırlarınızı ihlal etmeye çalışan birisini olduğu gibi kabul edemezsiniz. Belki sevebilirsiniz ama sınırlarınızı ihlal edemeyeceği daha uzak bir mesafeden. Bu da muhtemelen ayrılık demektir. Zaten ilişkilerdeki en büyük sorunlardan bir tanesi de ilişkinin sonsuza kadar sürmesi gerektiği inancıdır. Ama bu konuyu başka bir videoda anlatacağım. Siz değişip dönüşürken bazen partneriniz size ayak uyduramayabilir. Aynı mesafede kalamayabilir. Bazen o kişinin vazifesi bitmiştir ve ilişki de sonlanabilir. Özetlemek gerekirse idealleştirme yapmayın. Partnerinizi kafanızdaki karaktere dönüştürmeye çalışmayın. İlişkilerdeki sorunlara objektif bakabilin, farkındalıklı olun. Partnerlerden biri istiyor diye değil, birlikte birbirinizle değişip dönüşün. Bu arada Burçak da bu konuyla ilgili yaşam uyumları pratiği videosu hazırladı. Onu da izlemeyi unutmayın.